Kıymetli başkan ve genel müdürleri, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, kıymetli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve komisyonumuzun değerli çalışanları ve kıymetli hazirun. Alt komisyonumuzun 28. yasama döneminin 10. 3. yasama yılımızın 3. toplantısını açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Teknolojinin hayatımıza getirdiği kolaylıklar ve fırsatlar yadsınamaz. Ancak çocuklarımızın fiziksel, zihinsel ve duygusal gelişimleri açısından ortaya çıkan riskleri görmezden gelirsek bunun sonuçlarının toplumumuz için çok acı olacağının farkındayız. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 17. maddesi çocukların bilgiye erişim hakkını güvence altına alırken zararlı içeriklere karşı korunması gerektiğine de vurgu yapmaktadır. Ancak maalesef bu koruma mekanizmaları her zaman doğru ve etkin işlemeyebiliyor ve çocuklarımız tehdit altında kalabiliyor. Bilhassa sosyal medya platformları, internet oyunları ve yapay zeka uygulamaları gibi dijital alanlar kontrolsüz kullanıldığında çocuklarımızın bilişsel ve duygusal gelişimleri üzerinde olumsuz etkiler yarattığı görülmektedir. Bizler bu yüzden geniş bir bakış açısıyla yaklaşacağız. Çocuklar için dijital mecraların faydalarını da değerlendireceğiz. Oluşturacağı riskleri de değerlendireceğiz. Ancak asla yasakçı bir bakış açısıyla meseleye yaklaşmayacağız. Bizler yasaklara, sansürlere, engellemelere karşı olan ve bu yaklaşımların aksi sonuç doğurduğuna inanan bir iktidarız. Zaten bu yaklaşımda olmazsak Instagram'ı, TikTok'u, X'i ve diğer platformları Türkiye'de temsilcilik açmaya, sorumluluk almaya ve bu konuda kendilerini dinlemeye çağırmayız. Çağırıyoruz ki gelin anlatın, gelin birlikte hareket edelim ve Almanya'da, Fransa'da ve İngiltere'de nasıl süreci işletiyorsanız gelin burada da aynı şekilde yönetelim diyoruz. Tüm gayemiz çocuklarımızın faydasına olabilecek bir düzenleme hayata geçirmek. Değerli milletvekilleri ve misafirlerimiz, çocuklarımız için içerik analizleri yapılarak zararlı içeriklerden onları korumamız gerekmektedir. Aksi takdirde sanal ortamda siber zorbalık, şiddet içerikli videolar, yaşa uygun olmayan reklamlar ve sahte kimliklerle oluşturulan tuzaklar gibi birçok tehditle çocuklarımız baş başa kalabilmektedir. Uluslararası araştırmalar dijital mecraların çocuklarda bağımlılık yapıcı birçok etkisini ortaya koymuştur. Bunun sonucunda oluşan dijital bağımlılığın çocuklarda odaklanma sorunları, uyku bozuklukları ve sosyal yoksunluğa neden olduğu belirtilmektedir.
Özellikle erken yaşlarda ekrana maruz kalan çocuklarda sanal otizm olarak adlandırılan bir tür otizm türü görülmektedir. Sanal otizm çocukların sosyal iletişim becerilerinde gerileme, dış dünyaya ilgi kaybı ve duygusal tepkilerde azalma şeklinde kendini göstermektedir. Burada ailelerimizin dikkatli olması ve özellikle 0-3 yaş arasında çocukları ekranlardan uzak tutması gerekmektedir. Çünkü 2 yaşındaki bir çocuk siz onu ekrana maruz bırakmadığınız müddetçe sizden bu yönde bir talepte bulunamaz. Bu minvalde tüm komisyon çalışmalarımızın bize gösterdiği net bir şey var. O da toplumsal mutabakat. Mutabık kalacağız ki başaralım. Mutabık kalacağız ki çocuklarımızı koruyalım. Mutabık kalacağız ki geleceğimizi inşa edelim. Geleceğimizin inşasında bu mutabakatla tüm kurumlarımızla koordineli olarak çalışacağız. Bakanlıklarının bütün hepsinin dahil olduğu, yani Aile ve Sosyal Hizmetler, Milli Eğitim, Ulaştırma, Adalet, Sağlık, İçişleri, Kültür ve Turizm Bakanlıklarımızın hepsi ve elbette Cumhurbaşkanlığımızla diğer tüm kuruluşlarla birlikte çocuklarımızı geleceğe hazırlayacağız. Burada medya kuruluşlarımıza da elbette büyük sorumluluklar düşmekte. Komisyonumuza da teşriflerini gerçekleştiren TRT, bunu samimiyetle söylüyorum, çocuk konusundaki hassasiyetini en fazla hissettiğimiz kurumumuzdur. TRT, TRT Tabii ve TRT Çocuk, kamu yayıncısı olarak çocuklara yönelik nitelikli ve eğitici içerikler hususunda gerçekten bayrak taşıyan bir yayın politikası oluşturmuştur. Bu politikaların takipçisi de radyo ve televizyon üst kurumumuzdur. Tüm kanallar için bu gelişmelerin sağlanması, medya içeriklerin çocuk dostu olması ve bunların denetimleri gibi zorlu bir görevde RTÜK'e düşmektedir. Elbette denetim kuruluşlarımızın işleri çok zordur. Ancak ben komisyonumuza katılımlarından ve daha önceki konuşmalarımızdan anlıyorum ki onlar bu zorluğu kolay kılacak ve çocuklarımız için ellerinden geleni parlamentomuzla birlikte yapacaktır. Bu bağlamda samimiyetle çalışan tüm bürokratlarımıza ve kamu kurum temsilcilerimize teşekkür ediyorum. Bu hassasiyeti tüm medya kuruluşlarından da bekliyorum. Çünkü çocuklar hepimizin çocuğudur. Sağlıklı, zeki ve ahlaklı bir nesil ülkemizin tümünün menfaatidir. Buna yürekten inanıyorum. Biz müreffeh bir ülke yapacaksak Nesil, yapacağımız nesil bu nesildir. Yani biz burada 23 milyon çocuğumuzun derdindeyiz. Bu düzenlemeler Sayın Özgür Özel'in çocuğunu da kapsayacak, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da torunlarını kapsayacak. Ancak siyaset üstü bir düzenleme ile biz bu işi başarabiliriz. Bu hususta elini taşın altına koymak isteyen herkesin üstüne bir görev düşmektedir. Ve ülkemizin acilen bu sorundan kurtulması için öncelikle zararlı içerikler filtrelenmeli ve siber zorbalığa karşı etkili denetim mekanizmaları kurulmalı. Aileler, çocuklar ve öğretmenler için dijital okuryazarlık eğitimleri zorunlu ve sürekli hale getirilmeli. Çocuklara dijital dünyada karşılaşabilecekleri tehditler konusunda bilinç kazandırılmalı. Çocuklarımızın 16 yaşına kadar sosyal medya kullanımına yönelik düzenleme getirilmeli. Kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları ve teknoloji şirketleri bir araya gelerek ortak projeler geliştirmeli. Tüm medya kuruluşları eğitici ve çocuk dostu içeriklerle ülkemizin geleceğine katkı sunmalı. Ana haber bültenlerinde haber dilini oluştururken çocuğun üstün yararı ilkesi ışığında hassas bir dil kullanılmalı ve toplumun her kesimin izlediği saatte yayınlanan haberler tüm yaş gruplarına uygun biçimde oluşturulmalıdır. Ve ayrıca habercilikte çocuklarımızın yüzleri ve kimlikleri kullanılmamalı, her insan için unutulma hakkı gözetilmelidir diyorum. Sözlerimi tamamlarken medya, sivil toplum, kamu kurumları ve ailelerin bu süreçte ortak bir anlayışla hareket etmesinin milli bir görev olduğunu hatırlatıyor ve katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ufak bir dakika, bir dakika.
Görsel basınımız çekimlerini tamamlasın. Başlayalım sana Sayın Tanal, ondan sonra size de söz verelim.
Bir dakika. Anlat konuşabilir miyim?
Biliyorsunuz böyle bir usulümüz yok Sayın Tanal.
Usul yok işte, yasaklamayı getirdiniz. Bakın ne güzeldi, yasaklar oldu. Bir dakika ben de konuşayım.
Parlamento kurulduğundan beri devam eden bir teamüldür Sayın Tanal.
Evet, ediyordu. Bugüne kadar tüm komisyonlarda bakın, tüm komisyonlarda gayet sizin açıklamaları sonra muhalefet milleti bir dakikada kısa bir söz verilirdi.
Provoke etmeyelim. Bakın.
Ben de pek kısa bir söz istiyorum mümkünse. İçtüzük 60'a göre.
Görsel basınımız çekimini tamamlasın.
Bak işte yasak zihniyetiniz burada. Yani bakın işte burada yani siz burada yasakların zeminini yapıyor.
Yasak değil, teamüldür.
Bakın
Suistimal etmezsek bütün
bakın siz suistimal ediyorsunuz işte. Bakın bir dakika diyorum. Benim ne konuşacağımı bilmiyorsunuz ki.
evet, görsel basınımız görevini bitirdi mi?
Bir dakika diyorum.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Sizi ben de protesto ediyorum, bu şeyden ayrılıyorum. Siz yasakçı zihniyetiniz bu. Olmaz. Bir dakika üstad diyorum. Bir dakika izin versinler.
Şimdi konuşacaksınız
Komisyonda
Bir
Sayın Tanal.
beraber.
Niye bu kadar?
de anladım. Niye görseli çıkarıyor? Bir dakika ben de bu mesajı vermek istiyorum. Benim ne konuşacağım nerede biliyorsunuz? Yani demek ki sizin amacınız şimdiden belli. Siz yasaklı.
Ya mesele basına konuşmak mı,
Ya
Abi anladım basına değil ama görseli benim de demokratik hakkım değil
burada bir çalışma.
Sayın Tanal, bu
Ya belki
mi arkadaş?
5. 3.
Mahmut Başkan belki
Üstad bakın bu bakın zihniyet belli.
toplantımız, hiçbir böyle bir şey yapmadınız. Bugün yapıyorsunuz. Niyetiniz nedir merak ediyorum.
Zihniyetiniz belli. Yasak.
Zihniyetinizi merak ediyorum ben de.
Şimdi bakın
Bakın bu 3. toplantımız, 2 tane yerinde inceleme yaptık.
o zaman sizden ricam
Hiç böyle bir şey yapmadınız. Bugün niçin böyle bir şey yapıyorsunuz?
lütfen bir dakikalık
Bu parlamentoda kaç yıldır görev yapıyorsunuz Sayın Tanal?
hanımefendi ben 14 yıldır görev, 14 yıldır komisyondan sonra söz veriliyor.
Ben 9. Hiç böyle bir şey oldu mu? Hiç böyle bir şey veriliyor.
Siz ilk olarak yasaklı zihniyete siz girişiyorsunuz. O zaman niyetiniz belli.
Görsel basın çıktıktan sonra. Lütfen, lütfen yapmayın.
Niyetiniz belli. Siz burada
Suistimal etmeyin.
Konuyu hep beraber
suistimal yapan sizsiniz.
Suistimal
konuşuyoruz.
O zaman izin veriniz.
etmeyin.
O zaman izin ver.
Başkanım,
Bir dakika diyorum.
Buyurun.
başkanım verebilirsiniz.
Ya verebilirim ama bu
Çünkü
Bugüne kadar hep aldım.
şekilde olmaz.
bakın
İlk yasaklamayı sizden yaşıyorum
Bakın suistimal
araştırma
ben.
provoke edemezsiniz
komisyonunda sonuna kadar
Provokeyi siz yapıyorsunuz.
Sayın Başkanım.
Ben değil hanımefendi.
kaldı görsel basın.
Bakın hep böyleydi.
Yani
Hep böyleydi.
Ya, değil. Böyle değildi.
bilmiyorum, hani bir sıkıntı yok.
Böyle değildi.
Böyleydi.
Böyle değildi.
Böyleydi.
14 dönemdir ben buradayım. 5 dönem buradayım.
Arkadaşlar söyler misiniz, hep böyle değil miydi?
Yaşıyorum ben.
Yani başkanım
İlk yasaklı zihniyeti yaşattınız bize bugün.
Bu değişemez bir kural değil ama.
sonuna kadar kaldı
Efendim?
Değişemez bir kural değil.
Bir dakika diyorum üstad.
görsel basın.
Bir dakika.
Teamül.
Kadına yönelik şiddetle mücadele komisyonunda sonuna kadar kaldı basın. Hani çok
Başkanın takdiridir. Araştırma komisyonudur.
Lütfen ama.
ısrarlı bir talep olunca belki siz de buna
Israrlı bir dakika diyorum
Evet,
anlayışla
üstad. Yani benim ne söyleyeceğimi nerede biliyorsun?
basınımız çekimini yaptı mı?
Bu elle silemez,
Tamamladı mı?
Sayın Tanal bir şey istiyorsa ikinci
değişilemez bir şey değildir.
Komisyonda zaten
Hani
toplantı belki nedeni vardır.
çok konuşacağımız
çok rahat bir şekilde.
Yani
zamanlar var vekilim. Yani burada bir şey mi
Ama belki hani daha farklı bir amacı olabilir.
burada zaten toplam 6 kişiyiz ya.
çalışıyor muyuz?
Olacak şey mi?
Sayın Başkan, işte bu
Sayın Tanal, niye böyle bir şey yaptınız ya?
İşte bu işte.
Ben anlamıyorum.
takdiri biraz önce
Niçin bugün böyle bir tutum gerçekleştirdiniz bilmiyorum.
Sizi ben de protesto ediyorum.
Sayın
Sizin yasaklama zihniyetiniz bu işte.
Edebilirsiniz tabii. Tamam.
Sizinle bir yere gidilemez. Hakikaten gidilemez.
Tamam. Peki çocuklarla ilgili tavrınızı,
Çocuklara kurban olasınız. Çocukları suistimal ediyorsunuz. Çocukları diyorsunuz.
niyetinizi gördük. Tamam. Hiç şaşırmadım.
Çocuklar dünyanın en masum insanı.
Hiç şaşırmadım. Buyurun, buyurun.
Kurban olasınız çocuklara.
Tabii ki. Biz kurbanız her zaman.
Evet.
Çocuklar konusunda
Amacınıza ulaşabilmek için Machiavelli'nin her türlü yolun bası, yasaklama zihniyetine gidiyorsunuz.
ne amacımız çocuklarımızın üstün
Ya
Evet, amacınız çocuk değil, amacınız
yararı Sayın Tanal.
Onu
yasaklamak.
Lütfen provoke etmeyin.
konuşuyoruz zaten. Yani çok mu
Evet, provoke yaparsınız.
Çocuklar söz konusu.
konuşuyoruz?
Bakın bir dakika
Çocuklar her
Sayın Tanal kaldı.
ne olur ya, bu yasakçı zihniyete bir yere gidilemez.
zamanki görevinizi yaptınız.
Zaten 6 üyesi var, 2 üyesi.
Bir dakika söz istiyorum.
Lütfen.
Bir dakika söz istiyorum.
Bir dakika buyurun konuşun.
Zaten şimdi konuşmuş olsaydı tamam.
Konuşun. Buyurun konuşun. Konuşun.
Zaten bitmiş.
Sizin derdiniz o zaman provoke etmek.
Basının değil, siz provoke eden sizsiniz, provokecisiniz zaten.
Provoke eden sizsin. Buyurun konuşun. Çıkıyorsunuz.
Abi çık, yok abi, olacak şey mi ya? Çık olmasın. Gayrimeşru bir komisyon oluyor. Abi anladım gayri.
Gayrimeşru. Sizin.
Oo, oraya kadar geldiysek iyi valla.
Yani anladım amacınız yasaklamanın alt zemini oluşturuyorlar.
Sayın Başkanım, şu mikrofonları alalım.
Yok üstad ya.
Tabii buyurun buyurun.
Aslında insanlar bir uygulama olması lazım.
Bir şeye gerek yok. Niyet samimi.